Henüz daha çocuktum. Bir hayal kurmuştum. Şair olacaktım. Şiir yazacaktım. Esmer bir kızın gözlerine. Üzgün olan bütün çiçekleri toplayıp dağlardan saçlarına takacaktım. Yazamadım. Bağışla beni hayat. Bağışla. Bilemedim sevginin bir tebessümde gizli olduğunu. Bir çiçeğin bilemedim sevgisizlikten solduğunu. İlgiye hasret kalınca çayların, nehirlerin bile kuruduğunu. Sahipsiz kalınca ürkek bir ceylanın da yüreğinden vurulduğunu bilemedim. Bilemedim. Tükettik işte ömrü. Yaralandık. Yarım kaldık. Aldandık. Değmeyenlere paralandık. Gözümde hüzün, yüzümde kırışıklıklar, saçımda aklarla kala kaldım öylece. Şimdi, şimdi kalbim kırgın, gönlüm dargın, diller suskun. Hayallerim desen yorgun. Sırtından vuruldu. Bir bir toprağa düştü umutlarımız. Keşke büyümeseydim. Dünyanın çamurlu yüzünü hiç görmeseydim. Belki o zaman kırılmazdı kanatlarımız. Canımız böyle acımazdı. Yüreğimizden vurulmazdık bir vefasızın uğruna. Bir aşk daha heba olmazdı belki. Belki bu kadar yorulmazdık. Suskunum ey hayat. Tepeden tırnağa suskunum. Dilimde türküler, koynumda şiirler yok artık. Yok.
که یار به حالم نظر نکرد. ای خواجه درد هست ولیکن طبیب.